Arkadaşlar merhaba. Dersimiz mutfak uygulamaları. Modülümüzde uluslararası özel çorbalar. Bugün Rusların dünyaca ünlü borş çorbasını yapacağız. Ee, malzemelerimize geçelim hemen. Çorbamız epey bol malzemeli bir çorba. iki adet e, pancar, brunoaz doğradım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. E, bir adet havuç, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. E, ufak bir boy kereviz. Kararmaması için limonlu suya bıraktım. Yine brunoaz doğramaya çalışın. Ee, bir adet soğan brunoaz doğranmış. Ee, iri dice'lar halinde, yani iri küpler halinde doğranmış iki orta boy patatesimiz var. Yine kararmaması için suya koydum. iki diş sarımsak. Ee, yarım çay kaşığı, bir çay kaşığına yakın kimyon. Bir yemek kaşığı salça. Ee, bir beyaz lahananın dörtte birini, hatta beşte birini yaklaşık kullandım. Burada beyaz lahana var. iki adet defne yaprağı, bir su bardağı domates konservesi ya da rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. sekiz su bardağı et suyu, bunu sebze suyu ya da tavuk suyu ya da normal su da yapabilirsiniz ama sebze, tavuk ya da eti tavsiye ederim. bir çay kaşığı karabiber, üç yemek kaşığı sirke, bir buçuk yemek kaşığı tuz, bir demete yakın maydanoz var, onu şimdi doğramadım. E, kurumasını bekliyorum. E, çorba pişerken doğrayacağım ince ince. Yaklaşık etli yapacaksınız, yani illa etli yapmak zorunda değilsiniz. E, beş yüz grama yakında dana eti kullandım. Bunu bilerek burada gösterdim arkadaşlar. Pancar, bakın elleri boyar, tahtanızı da boyayabilir. O yüzden e, streç filme sarmanız pancarın boyamaması açısından da önemli. Etleri ben önceden haşladım. Haşlayarak e, et suyumu da elde etmiş oldum. Etsiz yapıyorsanız da e, daha önceden yaptığınız bir et suyu ya da tavuk suyu ya da sebze suyu kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yaptım? E, soğan, kereviz, havucu etle birlikte bir e, mühürledim. Sonra suyunu verdim. E, tuz, karabiber, defne yaprağıyla bir, bir buçuk saat falan yaklaşık haşladım eti ve bu şekilde bir et suyumuz oluştu. Son olarak servis için de şöyle iki dal e, dereotu, ben dondurduğum için bu şekilde taze kullanırsanız daha iyi olur. E, kıyılmış şekilde. Bir de taze krema ya da ekşi krema diğer adıyla. Kremanın nasıl yapıldığını da videosunu çektim. İsterseniz onu bir görelim şimdi. Taze krema için e, bir paket krema bu şekilde. Bir de elli mililitre yani üç yemek kaşığı kefir. Kefir yoksa ayran da kullanabilirsiniz. Kremayı temiz bir kavanoza boşaltacağız. Üzerine kefiri boşaltıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz.
Üzerine temiz bir tülbent bez de olabilir. Şöyle peçete de, kağıt havlu da olabilir. Kapatıyoruz. on sekiz ila yirmi dört saat. Özellikle güneş görmeyen bir yerde bir dolapta tutarsanız, buzdolabından bahsetmiyorum ama daha iyi olur. yirmi dört saatin sonunda ağzını kapakla kapatıp buzdolabına alacağız. Tenceremizi ocağa aldık. Altını açtık, kızdırdık. Yağlarımızı ilave ediyoruz. Soğan çok az öldüreceğiz. Sonrasında kereviz, sırasıyla sebzeleri ilave ediyoruz, bir soteliyoruz. Kerevizi ekledik. Havucu ilave ediyoruz. Ocağınızın bu aşamada yüksek alevde olması sotelemek için çok daha iyi. Pancarı ilave ettik. Dediğim gibi çorbaya rengini veren pancar olacağı için pancarı rendeleyebilirsiniz de ama doğrama tekniklerini, bıçak kullanma kabiliyetinizi geliştirmek için doğramanızı tavsiye ediyorum. Bakın pancar diğer sebzeleri boyamaya başladı bile. Sarımsağını ilave ediyorum. Kimyonu koyuyorum. Şimdi salça. Salçayı da çok az bir kavurtup sonra domates suyunu vereceğim. Domates konservesini de şöyle bir su bardağı koyduk. Şöyle bir çevirdik içindekileri. Artık altını kapatıyor, altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve beş dakika şöyle pişecek. Patateslerini ilave edelim. Tuz, karabiber.
Sirkesini de ilave edip yine kapağı kapalı kısık ateşte bir beş dakika daha pişireceğiz. Şimdi beyaz lahanaları ilave ediyorum. Şöyle bir üstünü kapatsın, çok karıştırmaya gerek yok. Yine bir üç dört dakika, beş dakika kapağı kapalı kısık ateşte pişirmeye devam. Şimdi et suyunu ilave ediyoruz. Etleri ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Altını açalım. Et suyu soğuk olduğu için şöyle bir kaynasın. Defne yapraklarını da koydum. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Yaklaşık kapağı kapalı şekilde bir otuz kırk dakika pişecek. Arada patatesleri kontrol ederiz. Patatesler pişmişse işlem tamam demektir. Defne yapraklarını iki tane koymuştum. Onları çıkardım. Şöyle bir kaseye denemek için aldım. Patatesin tadına bakın ki pişmiş gibi görünüyor. Öyle bir tuzuna bakın. Çok az tuz ilavesi sanki daha iyi olacak. Maydanozunu ilave ediyoruz. Kıydık maydanozları. Şöyle bir karıştırdım. bir iki dakika daha bu şekilde pişecek. Kapağı kapalı ve çorbamız hazır hale gelmiş olacak. Çorbamız hazır. Daha çok böyle bir sulu yemek gibi zaten. Epey malzeme var içerisinde. Şimdi servisini yapalım. Epey sağlıklı bir çorba bu arada.
Ekşi kremamız hazır. Bu arada bakın nasıl kıvamlandı. Şöyle üzerine bir kaşık bırakıyoruz. Dereotu hoşuma gitmedi dondurucudan ve çok ıslak göründüğü için. Şöyle iki dal, iki yaprak maydanoz bırakacağım. Çorbamız hazır. Afiyet olsun.